Adım Hasan Efe Barutçu, Samsun Bafra Gazi Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Teknodestek takımının kaptanıyım.
Adım Hatice Atmaca, Gazi Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Teknodestek takımının ekip üyesiyim.
Ben Tuğra Şahin, Teknofest Arkadaşları takım üyesiyim.
Projemizin adı Renkli Hayatlar Oyunu. Projemizin amacı küçük yaştaki çocukların renk körü olup olmadığını tespit etmek amacıyla yapılmıştır. Projemiz kapsamında hazırlanan Renkli Hayatlar Oyununu oynayarak hem eğlenecek hem renkleri doğru ve yanlış seçerek e, renkleri öğrenecekler. Böylelikle anaokulu öğrencilerin bu oyunu oynayarak renk körlüğü erken yaşta tespit edilmiş olacak. Ben de renk körüyüm ve renk körlüğüm erken yaşta teşhis edilmediği için çok zorluklar yaşadım. Mesela anaokulunda boyama yaparken, resim çizerken, e, okulda kodlama yaparken, e, kodlama yaparken renkleri mesela çok zor seçtim. Yanlış yaptım. E, bunlar için çok sıkıntı yaşadım. Hedef kitlemiz üç ila yedi yaş arası çocukların renkleri ayırt edip edemediğini tespit etmek ve aile ve okul çevresinde farkındalık oluşturmayı amaçlamaktadır.